Türkiye'nin Şov Radyosu'nda Türkiye'nin Radyo Şovu devam ediyor sevgili dinleyiciler ve Polat'la Var'la Radyo Show'da haykırma köşesindeyiz. Sizler gönlünüzce haykırabiliyorsunuz. 0535 830 59 59 WhatsApp'tan gelebilir haykırışlar. Yazılı ya da sesli olarak. Bunun dışında tabii ki bizi arayabilirsiniz. 0212 325 90 90, 0212 325 90 90. İstanbul'da şöyle bakıyorum. %51 trafik eşliğinde. Bakalım kimler neler haykıracaklar. Tabii ki telefon bağlantıları için ya ben bağlanıp da konuşamam, endişe ederim diyenler varsa ne diyoruz? Lütfen beni dayıoğlunu arar gibi ara. Dayıoğlu gibi. Hatta numarayı öyle kaydet. Bak söylüyorum, numarayı kaydet dayıoğlu diye. 0212 325 90 90. Akılda kalıcı bir numara. Arayabilirsiniz, haykırabilirsiniz. Hiç meraklanmayın. Şahane bir bağlantı olacak. Rahat.
Yanlış
Bir elimi sallasam, elimi sallasam ellisi diyen 26'lık arkadaşıma haykırıyor.
Bak 6. sınıfta. Bu arada 6. Neyse bak anlatayım ben şimdi. Etütteyiz biz. Cumartesi günü. Bugün cumartesi ama yok şey diye. Cumartesi diye 29 Ekim. Neyse. Bizi 3 aya koydular. Sonra geçtik 6 aya da zaten 6'yız. Ama abi biz arkada da bu video koymadığım şeyler var. Onları şimdi diyorum size. Biz arkada oyuncak oynadık bak. Sonra üstüne bir de A101'e gittik ama orayı da koymadım. Gittik içecek falan aldık. Bir de sandviç aldık, o kadar. Bye bye. Siz devam edin video.
Bizim Aliş diye arkadaşım var. Benim onun topu şey izin ver.
Bana sıkma. Bana sıkma oraya. Kanka bir de az bağır ya. Sesi nasıl çıkıyor?
Niye lan?
Buna az çıkıyor işte. Normalde iyi çık. Dur dur dur, hayır. Oğlum acıtır bak, götüme gelirse daha an. Nice.
Tamam. Amca video çekiyoruz. Kayıt. Başlattım. Şöyle bir saniye. Heh.
Öldürme o kadar.
Hayır. Dur dur orada dur, yakınlaştıracağım. Başlat. Ananı sikeyim.
Hadi liseye girek.
Tamam kaçtık. Çek lan nah çek ha. Helal.